Salgın boyunca ben de herkes gibi eve kapandım ve atölyemden zorunlu olarak ayrı kaldım. Küçük çapta da olsa evde bir atölye ortamı kurup resmimin boyutlarını ve tekniğini evin kısıtlı şartlarına göre düzenledim ve üretmeye devam ettim. Bu süre zarfında yaptıklarımı değerlendirme fırsatı oluştu. Zira e, karantina sürecinin hemen öncesinde her şeyiyle hazır olan sergimi, Ruhun Kabuğunu ertelemek zorunda kalmıştık. Ben de sergimi tekrar değerlendirip bazı eklemeler ve çıkarmalar yaptım. Açıkçası bu haliyle çok daha içime sinmiş oldu. Salgın döneminde pek çok müze ve galeri koleksiyonlarını online olarak erişime açtı. Dönemin öncesinde dijital platformları aktif kullanan kurumlar duruma çabuk adapte oldular. Sanatseverler de bu dönemi online müze gezerek değerlendirebilirler. Sevdikleri sanatçıları derinlemesine tanıyıp bir eserin ortaya çıkma serüvenini keşfedebilirler. Bu salgın sayesinde aslında biraz silkelendik. Biz ne yapıyoruz dedik. Dünyada söz sahibi olan tırnak içinde pek çok gelişmiş ülke günler içinde binlerce ölümle, çöken sağlık sistemleriyle ve sarsılan ekonomileriyle büyük bir şok yaşadılar. Ee, bir anda her şeyin değişebileceğini gördük. Öte yandan bizim dışımızdaki dünyada, yani doğada her şey akışında yenilenerek devam etmekteydi ve biz bunu hatırlamış olduk. Bence yeni normal, tüm bunları unutmayanların, hatırlayanların ve ona göre pozisyon alanların kazançlı çıkacağı bir dönem olacak. Salgın öncesinde yoğun olarak atölyemde çalışan biriydim. Sonrasında da aynen devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü yaptığım iş tuvalin veya kağıdın önünde belli bir mesai gerektiriyor. E, çizgiyle, formla, renkle düşünüyorum. Zaman içinde bu düşüncelerin arasına salgın boyunca yaşadığımız duygu durumlarının da ekleneceğini muhtemel görüyorum.
Kuşkusuz bu dönemden sonra müze ve galeriler e, dijital platformları çok daha aktif olarak kullanacaklar. Açılan fiziki sergilerin dijital karşılıklarını daha sık göreceğiz. Yeni sergileme biçimleri, interaktif denemeler, sanatçıların kafa yorduğu meselelerden olacaktır. Ama salgın sonrasında insanlar yine müze ve galerilerin salonlarını doldurmaya devam edecekler bence. Çünkü ekrandaki imajla hiçbir zaman eserin kendisiyle karşı karşıya kaldığımızda kurduğumuz bağı kuramayız. Ancak e, düşünsel boyutta bir bağ kurabiliriz. Duygusal olarak eksik bir şeyler kalır diye düşünüyorum. Bu yüzden eserle aracısız, doğrudan kontak kurmanın çok önemli olduğunu söyleyebilirim ve bu her zaman arzulanan bir şey olacaktır. Henüz hali hazırda açacağım bir sergi var zaten. Kafam halen onunla meşgul ve bir süre daha e, ruhun kabuğu temasının uzantılarının devam edeceğini düşünüyorum. E, tabii öncelikle bu sergide dijital olanakları daha fazla devreye sokarak serginin görünürlüğünü arttırmayı hedefliyorum.